Buyurun. Sayın Bakanım, çıkalım mı efendim? Hayır. Bu ara Sayın Bakanım.
Bu mu bu mu?
Burası Sayın Bakanım.
Hı, evet.
Alın Sayın Bakanım. Hiçbir şey olmaz.
Böyle
Öylece sepetiyle alın Sayın Bakanım. Ha, çıkaralım mı?
üç gökdelen yıkılması sonrasında yaptığımız bitki fabrikası yerin altında ve burada topraksız tarım yapılıyor. Bunun diğer ismi de dikey tarım. Topraksız tarım veya dikey tarım. Burada dört bin beş yüz <clears throat> marul veya bizim Ordu tabi kıvırcık salata yetiş, salata yetişiyor. Ve bunu da e, normal e, topraklı tarımda doksan günde yapılacak şeyi biz burada otuz günde yapıyoruz yaklaşık olarak. Sıfır ilaç, sıfır gübre ve yüzde doksan sekiz daha az su kullanıyoruz. Yani dünyadaki herhangi bir su kıtlığına karşı bu aynı zamanda bir çözüm. Ee, hem dikey tarım yapıyoruz, böylece e, herhangi bir ilaç yok, herhangi bir katkı yok ve böylece güzel bir şeyle e, çalışmalarımızı sa- sağlıklı bir şekilde gerçekleştirmiş oluyoruz. Dolayısıyla bu yepyeni bir saha, e, hem tarıma verdiğimiz ağırlık hem modern e, gıda yönetimiyle ilgili çalışmalarımızı burada hem ispat etmiş oluyoruz hem de yepyeni bir sahayı e, hizmete sunmuş oluyoruz. Daha ekonomik, daha teknik ve aynı zamanda daha sıhhi bir şey yapmış oluyoruz.